Müslüman ölümü tatlı olacaktır. Tabi duruma göre şehadet durumu da olacaktır. Savaşta oluyorsa tabi doğrudan doğruya şehit. Ama şehitliği sıdkı kalbiyle isteyen kişi bile yatağında ölürse velev mate ala firâşihi öyle diyor. İlk önce Türkçesini söyleyeyim, ondan sonra Arapçasını. Velev mate ala firâşihi, yatağında ölmüş olsa bile o da şehittir. Ama yatağında ölen yıkanır, kefenlenir. Çünkü biri hükmen şehittir, biri doğrudan doğruya. Evet, onu istediği için şehit. Muharebe meydanında savaşarak ölenler, onlar tabii yıkanmazlar. Öyle elbiseleriyle, kefenlenmezler. Elbiseleriyle de defnedilir. Buyuruyor Peygamberimiz, yarın yevmi kıyamette şehit, şüheda, huzuru mahşere kan yarasından, aldığı yaradan kan damlar olduğu halde gelecek. Müthiş bir manzara ya. Şimdi bunları kalk inkar et. Olur mu öyle şey? Bana bir ara dediler ki ya işte şöyle böyle devam ettirelim hadisleri anlatalım. Yani hangi hadisleri kabul etmezsek, inkar etsek biz hani şeyden ya ne o? Bize bir zarar vermez yani imansız. Ya hadisten hangi birini inkar? Bunu inkar et bakayım sen şimdi bununla. Olacak şey midir? Peygamber yalan söylüyor. Sen onu öyle dediğin zaman peygamberlerin 5 sıfat, peygamberimizin tabi ilave 3 sıfat, 8 sıfatından bir tanesini inkar ediyorsun. Neyi inkar ediyorsun? Sıdk sıfatını inkar ediyorsun. Ona yalancılık sıfatıyla şey yapıyorsun, onu kabul etmiyorsun. Ne oldu o zaman? Onu inkar ettin ama demek ki o zaman haşa kella Kur'an'da yalan söyledi bize. Çok dikkat etmek lazım. O an için bir iki şey sordum burada. Yani söyledim. Böyle çıkan bazı kimseler böyle etrafta bidatler yaymaya çalışıyorlar. Söz sizde diyorum, hep bana gene topu atıyorsunuz diyorum.
Mürsel kardeşimiz bu bir şey yollamış. Bu şehidin babası alkol satarmışmış.
Şehidin babası.
Evet, evet. O oğlu kendine gelmiş, ikaz etmiş.
Öyle mi?
Ondan sonra tövbe etmiş babası.
Ha.
Hapse falan koyulmuş gitmeye yani.
Demek öyle şehit babası da vardı.
Ağlayarak.
Şehit tabii ki Allah katında.
Evet.
Rüyasında mı görmüştün? Meseleyi bir de senden, sen mi?
Evet efendim.
Nerede? WhatsApp'ta mı falan?
Evet efendim. Birkaç kişi
Nasıl olmuş? Bu yakın zamandaki şu doğudaki şehitlerimizden mi? Yoksa daha önce?
Şeyde efendim, Hakkari'de şehit düşmüş.
Ha? Hakkari.
Hakkari'de efendim.
Ha.
Zaten gitmeden evvel de şehit olmadan önce söylemiş. Baba hakkını helal et demiş. Ben bir daha gelmeyeceğim diye efendim giderken. Zaten koşarak otobüse binip gidiyor. Sonra şehit haberi geliyor. İşte bu yani orada anlattı. Ben diyor içmeden diyor hiç yatmazdım diyor. Yani gıdıklanıyorum diyor içmezsen efendim. Sonra işte rüyasında şey yapıyor. Kendine işte Kur'an-ı Kerim'e şey yapıyor. Dinine yöneliyor. Ondan sonra da diyor ben bu sene hacca gideceğim diyor efendim. Rüyasında oğlu şey yapıyor. Diyorlar ya 5 senedir bekliyor hacca gitmeye nasıl gideceksin gibisinden şey yapıyor. Ben gideceğim diyor efendim. O zaman işte devlet şehit babalarını veya şehit aileleri öncelik tanıyorlar.
Ha.
Öylece gidiyor yani o şekilde onu anlatıyor.
Ha. Ha. Tabii. Şehitlik makamı en yüksek makam. Hemen peygamberlerin yanında şehitler gelir.
Efendim bir de burada ilave bir şey var. Yani o şehit olan kişi babasına bir şekilde dokunduğu rivayetler.
Dokunuyor.
Böyle bir şey ölmüş birisi canlı birisine ne diyorlar? Tevessül mü? Temas mı? Yapabilir mi?
Tevessül başka, temas. Şimdi şöyle, şehitleri anlatacak olursak başka mevzulara dalarız. Şu kadar söyleyeyim size. Allah yolunda öldürülenlere şehit demeyiniz diyor. Onlar diridirler, canlıdır. Siz bilemezsiniz. O bakımdan tabii yani şehit olanların menkıbeleri anlatılırken özellikle Çanakkale'de de bunlar, yani ben tarihte o şekilde okuduğum şeyler oldu. Bu Çanakkale'de şehit olmuş asker herhalde orada olsa gerek. Savaştan sonra işte onu böyle cesedi çürümemiş aylar sonra buluyorlar toprak içerisinde, yani şeydi gömülü o şekilde. Silahına sımsıkı sarılıyor bu şekilde. Kimse elinden silah alamıyor ha. Almak istiyorlar hani gömelim diye. Tabii o zamanın asker demek ki biraz imanlıdır. Meselenin haberi var. Komutanı çağırıyorlar. Geliyor işte neyse öyle bir. Mehmet savaş bitti, silahı bırak diyor. Bırakıyorsun. Ha? Asker veyahut da olacak şey. O hala savaş bitmedi. Şeysin, o kadar şey. Ve şehit yevmi kıyamette aldığı yara ne olursa olsun, şehit olma esnasında karınca ısırır ya, onun ısırığı kadar bir acıyı hissetmez. Dedim ya, de şeye geliyor böyle.
Doğrudur. Yani rüya yoluyla ikaz. Allah müsaade ederse olur. Yani buna şehit öyle bir müsaadesi var Cenab-ı Allah'ın. Evet. Yani hadisler Kur'an'a göre böyle şeyler var. Allah yolunda öldürülenler ölü demeyiniz. Anadolu'muzda çok böyle kazı esnasında yani cesedi çürümemiş artık ne zamansa çıkan olmuştu. Ben gençlik yıllarımda okuduğum bir gazetede. Ben bazen onları da keser korum bir tarafı da tabii şimdi her şey tarumar, nerede ne olduğu belli değil. O şeyi hatırlıyorum. Yani böyle bir askere veya böyle bir cesedi şey esnasında şey olmuş, görmüşler. Bu nedir? Nasıl mumya yapıldı diye bizim Türkler tabii imanlı. Ona sordular, buna sordular. Dediler biz yurt dışından bir şey getirelim. Adam geldi, getirdi, baktı, ondan sonra baktı etti. Yani o belki o şekilde nazik bir şey demiştir ama yani şey yazıklar olsun. Elinizde Kur'an-ı Kerim'de şu az önce okuduğum ayet-i kerime var. Bunun haberiniz yok. Bu şeydi işte. Çürütmüyor Hazreti. Değil mi? Onlar var. Şehitlerin ayrı bir şey var. Da şehitler savaş anında bizzat görünmez ordular var işte. Onlar savaşa iştirak ederler. Yanlış şey yapmayayım da böyle menkıbe değil de olan bir şey yani. Bir şehidin veya yatırın diyelim evliyanın. Evliya da öyle yani. Cenab-ı Allah onlar çürütmüyor. Kabrinin başında ıbrıkla su olurmuş. Yani evet. Ondan sonra savaş zamanında işte atlılarla beraber cepheye koşarmış. Allah'ın izin ve müsaadesi. Kıbrıs Harbi içinde anlatılan bir menkıbe var ama bu gerçek olmuştur. Pilotlarımızdan bir tanesi bunu pilotun kendisi şey yaptı da örtbas ediyor. Bunları söylemiyorlar. Yani yazdı bunu doğrudan. Gazeteler de çıktı. Hatıratında var.
Hani oraya şey yapıyor, uçağını kaldım. Nereye ne atacağını bilemiyor çünkü. Karmaşa bir durumda esnasında. Bir de baktım ki diyor arkada diyor bir nurani kılıklı bir adam. Evet, şimdi nereden geldi? Tabii insan korkar da değil mi? Uçakta yalnız sürüyor onu. Yani uçağı havalı. Getirdi bir nokta. Şuraya diyor at diyor, bırak diyor. Evet, ondan sonra bırakıyor. Tam isabet kaydediyor. Ondan sonra sen nesin, kimsin? İşte ben filancayım. Ne, Kırşehir mi?
O taraflar.
Nevşehir'de Kırşehir. Efendim?
O taraflardır.
Evet, değil mi? Kırşehir'de işte gelip seni ziyaret edeceğim diyor. Savaş bittikten sonra hemen bırakıyor şeyi doğru Kırşehir'e. Arıyor, tarıyor, soruyor, soruşturuyor. Ondan sonra ha diyorlar, bir kimse tanımıyor be. Ha diyorlar, şu anda orada bir yatır vardı, ismi gelmedi aklıma. O bu öğlen işte 300 sene, 5 sene oldu şurada şeydir diyor, odur diyor. Tabii şeyde Aşık Paşa vardı yol üzerinde o Kayseri yoluna giderken. Ha, bu o değil de başka oradaki işte. Yani bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, altında binlerce kefensiz yatanı.